Çü.
Güzel değil mi?
Hem de çok Petra.
Geldiğin için sağ ol.
<laughs> Uzun zaman oldu, Maggie'yi görmek istiyordum zaten.
Çünkü ilk defa gece burada kalacak ve seni de çok seviyor.
Ama umarım beni hatırlar.
Hatırlıyordur. Will'in kız olmasının üstesinden gelemiyor. Açıkçası ben de öyleyim. O gece galada olanları her düşündüğümde kendimi
Unutuldu gitti.
unutmakla affetmek aynı şey değil.
Nasıl olmuşum? İyi mi?
Aa, çok yakışıklı olmuşsun. <laughs> Merak etme.
Hayır. Petra, Maggie bunu yiyemez.
Yiyebilir, içinde agave şerbeti var.
Aa, merak etmeyin. Kendi de şeker hastası olan kocam için yüzlerce kez yaptım. Merhaba.
Merhaba. Yolculuğu nasıldı? İyi miydi?
Noah!
<laughs> Maggie, merhaba tatlım. Kocaman olmuşsun, çok güzel görünüyorsun. Elbisene bayıldım. <laughs>
Zamanla.
Hazır mısın? Bir, iki, üç, çek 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 çek. Al bakalım. <laughs>
İştahın yerinde ha.
Hmm. Evet, hatta bir dilim daha alacağım.
Ben de biraz daha alabilir miyim?
Evet, tabii. Hemen getireyim. İster misin?
Ben de geleyim.
Aa, hazır gitmişken kahve de getir.
Kendi imparatorluğunu bile yutan finans köpek balığı. Tavsiyelerine uymayacaksan yönetim kurulu niye var? Büyük babanın öğrettikleri yeterli mi? Sert şekilde yönetmeyi modernlik sanıyorsun.
Buyur, sen götür.
Tamam. Teşekkür ederim.
İşte geldi. Bir şey değil.
Teşekkür ederim.
Tabii partiye gelmeyi çok isterim. Nerede olacak?
Ağacın ışıklarını yakalım mı? <clears throat> Tamam, peki. Buradan kontrol ediliyor. Telefondan. Bak.
O yere bayılıyorum. <laughs> Sonra avatarlar resmen çıldırıyor.
Uygulamayı telefonuna yükleyeyim mi, ister misin?
Nick, yardım eder misin?
Ah, yapma, çok kötü.
Bir dakika.
Sanal gerçeklik gözlüğümü getirmedim.
İşte bu kapatıp açıyor.
En iyisi öyle. <laughs> Sonra konuşuruz.
Birlikte oynayabiliyorsun.
Patronun seni iş dışında arıyor.
Şimdi buraya tıkla.
Bu pek profesyonelce değil.
Buna katılıyorum. Büyük patronum özel hayatımı kontrol etmeye çalışarak ne yapıyor?
Şimdi biraz kısalım.
Sen kız kardeşimsin.
Burada bana emir verememen ne kötü.
Nick.
Bir dakika canım, baban yardım etsin.
Adi herif. Bu lanet şerbet.